Hi YouTube, bugün sizlerle birlikte e, oyunun adı neydi lan?
Oyunun adı, bakayım hemen iki dakika tekrardan. Interliminity, eee, Interliminality. Öyle bir ismi var.
Her ne sikimse onu oynuyoruz.
Eee, bu oyun Tamam, eee, korku oyunu.
Hadi gel.
Eee, etrafta herhalde bir canavarlar var. Biz de şimdi ilk defa oynayacağız. Hemen şöyle bir hızlıcana üç kişiliğe girelim.
İnşallah.
Oyun bir korku oyunu. Eee, şu anda biz de yeni katıldık. Biz de yeni oynuyoruz. Pek bir bilgimiz yok. Sizlerle beraber her şeyi dene-, e, oynayacağız, göreceğiz. Her şeyi şu anda zaten ilk defa yaşıyoruz. İlk bir girelim oyuna, bir bakalım.
üç yüz sekiz Sütü.
üç yüz sekiz S T U.
Sütü değil mi lan bu?
Bakayım grup ismi herhalde. Aynen üç yüz sekiz Studio. Tamam, grubun ismi.
E,
Aynen bu oyun işte flashlight veya böyle jump scare'lı bir oyunu, oyunmuş.
şey uyarı veriyor. Kalp hastalıkları veya işte şey var ya böyle flash parlak hastalığı, o neydi ya?
Tamamdır. Oyunun sesini fullleyelim.
Açayım bir tık.
Oyundan zevk almak için. Evet, ben oyunun sesini fullledim. Kulaklık ayarımı da yaptım. Pekala, buradayız. Ben alttaki şeylere, e, Türkçeleştireyim.
Neden terk edilmiş yeri keşfetmeye başladığımızı bilmiyorum.
E, burada neden olduğumuzu bilmiyorum.
Bir gün bile biz kötü bir şey olabilir. Bize kötü bir şey olabilir.
Bir gün bize kötü bir şeyler olabilir diyor. Şimdi gel bakalım. Bir tane marketteyiz. Bakayım dışarı gel. İlk bir hikayeyi anlayalım. Şimdi hiç kimse yok, tamam mı?
De-
Arabalarımızla gelmişiz. Ee, önünde bir tane şey var.
Fakiriz galiba, Tofaş'la gelmişiz.
Alışveriş arabası. Karanlık. Sağa sola bakayım.
Bu ne? Aha.
Koşma var. Ee, F'ye basınca flashlight var.
Bir dakika. Dur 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 dur. The show is about to start. Şovun başlaması için bir şey diyor.
Aa, şey göstermek için başlatmak lazım diyor. Ee, neyse o tarz şey yazıyor. Gel bakalım. Yani şey demek istiyor orada. Ee, oyunu başlatmak için, e, başlatma hakkında için ilk bir başlatalım diyor. Ya başlatmayı devam edin diyor.
Hocam biz ne boş bir markete geldik amına.
Zaten şimdi, şimdi zaten her şey ortaya çıkar. Gel bakalım. Neredesin?
Yavaşla yavaşla.
Yalnız bırakma.
F açsan sen de flashlight'ını.
Gel buraya. Bende açık açık.
Ha, animasyonunu yapmamışlar.
Sende de açıktır, bende gözükmüyor. Neyse.
Hop.
Gel bakalım. Aa, zıplama var mı?
Sonuna geldik.
Güzel. Aa, dur. Çıkışı bulalım. Gel bakalım. Burada değil. Diğer tarafa gidelim.
Az acaba gezdikçe yeni bir şeyler mi olacak?
O da olabilir. Aa dur, şurada bir şey var.
Ay gel gel, buldum.
Gel buraya.
Buldum, gel gel.
Aynen ben de buldum. Ben.
Neredesin lan?
Burada burada.
Gör.
Eğildim. Geçtim.
Ben göremiyorum seni.
E, ben bir tane asansördeyim. Bir asansör.
Arıyorum.
Ee, taşıma aracı gibi bir şey dedi. Tamam gel bakalım.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Ben buldum devamını. Gel bakalım.
C T R L mi?
Hı hı.
Yo, C T R L zoom atıyor.
Gel gel. C T R L.
C T R. Ha tamam.
Çok güzel eğiliyor. Gel bakalım. E'ye bastım. Evet, burada, burası bir asansör. Herhalde bir taşıma gibi bir yer. Eşya taşıması.
Aynen.
International. We'll be right back.
Of, o kılıç ne lan öyle?
Her şey. O kriminaliteden aldım.
Arkadaşlar sesim bir tık az çıkıyor olabilir.
Dur bakalım.
Neden de şu komşu korkusu.
Komşusu biraz sıkıntılı. Evet.
Bir de şey Kaan, mikrofon çok nefes sesimi algılıyor. Neden o?
Dur bir ben bunu okumaya çalışacağım. Film ve medya ofisiymiş.
Evet.
Ee, Interliminality. Aynen Interliminality. Burada da oyunun ismi gözüküyor. Gel burayı da çek.
Hocam bu mavi noktaların anlamı ne?
İzleyiciler de gör. Bakayım. Vallahi ben de bilmiyorum şu anda. Aa, burada da bir bilgisayar var. Tekli duran. Böyle ufak ayrıntılar zaten bize şey gösterir.
Ee, selamun aleyküm.
Hikayeyi gösterir.
Ben yabancı değilim.
Boşuna koymazlar.
Ben buraya vallahi kamp için geldim. Kamp da değil ki burası. Ç- çalışma e, boş yer var mı? Kanka.
Selamın aleyküm.
Kanka oraya gitmeyeyim. Geri dönüp götümüzden sikelim. Geri dönmeyeyim.
Ee, şurada bir kamera var. Aa, alınmıyor.
İ- Hocam e,
Ee, evet. Buradan ağzı görünüyor zaten.
korkanın çocuğu. Ne yapıyorsun lan?
What the hell? What is that? Ee,
Sen kimsin dayı ya?
e, bu da nedir? Lanet olsun dedi.
Sağdan gideceğiz.
Tamam, buradan sağ taraftan ilerleyelim. Gel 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 hemen. Evet. Burası aynen e, film. Film ve müzik ofisi.
Aynen.
Burada e, çekimler yapılmış, filmler yapılmış.
Aynen.
Evet, gel bakalım. Ee, yallah bismillah. Burası da nedir? Evet. Garip.
F- film stüdyosu gibi bir filmin şey diyeceğim de böyle filmin am. Aha dur görevi yapıyorum.
Evet, bastım. Güzel. Yaptın mı?
Yaptım.
Aa, bravo. Gel bakalım.
Şimdi canavar en son şuradan ilerlemişti.
Şöyle ilerledi.
Biz buradan ilerleye... Aa, geliyor geliyor gel.
Ne geliyor?
Gel bakalım. Biz canavarın peşinden koşturmayacağız biz.
Biz geri zekalı mıyız?
Ee, bize gösterilen yolu değiliz.
Ee,
Bize gösterilen yoldan ilerleyeceğiz.
bize gösterilen yol değil ha, bu canavarın yolu.
Evet.
Başka yol yok çünkü.
Interminality geriye dönecek diyor.
Oyun bu arada üç bölüm arkadaşlar. Eğer beğeni sayısı üçü geçerse yeni bölümünü çekelim.
Üçü geçtiği anda yeni bölüm geliyor.
Aynen. üç bölümden oluşuyor. Aa, safe zone. Safe zone.
Evet. Şimdi ben neredeyim diyor.
Kanka ben bu safe zone yazısına hiç güvenmedim. Ben de sağdan ilerleyeceğim.
Tamam. İki yöne bir daha aldık.
Aha. Bir.
Aa, burası bana bir yere hatırlatıyor. Aa, burası sıkıntılı. Ben senin tarafa doğru geleyim. Benim yer sıkıntılı.
Kanka o tarafa dön. Diğer tarafta şifre istiyor.
Burası sıkıntılı.
İncele. Stay out of it is light.
<gasps>
Işık kapalı yerde midir?
Canavar ileride. İleride canavar. İleride gördüm. Işığı kapa.
Işık. Hı.
Işığı kapa. Canavar ileride, ben gördüm. Mor canavar buralarda geziniyor. Mor bir ışık saçıyor şimdi etrafında. Ben canavarı şahsen gördüm. Bakayım nerede canavar? Canavar gelirse herhalde arkamıza bakmadan koşacağız.
Kod bulmamız lazım. Kod bulmamız lazım. bir iki üç dört diye.
Tabii canavar da şimdi önümüze çıkar. Eyvah burada. Geliyor. Kaç. Bu da nedir?
Topuk.
Önünde. Ay. Hayır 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 hayır. Anam. Koş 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 koş.
Safe zone'a gir, safe zone.
Sağa dön sağa dön. Giremiyor giremiyor. Güzel.
Ha, tipini sıfatını sikeyim.
Güzel.
Girsene hadi. Uzaklaş ışığını.
Uzaklaş bakalım.
Aynen. Televizyonun televizyonun ışığına girdiğimiz an algılıyor bizi.
Güzel. Evet. Evet. E, boyu herhalde buralara yetmiyor.
Aynen. O sol taraf temizdi, sağ tarafa doğru ilerleyeceğim.
Tamamdır. Ben de hemen arkandan geliyorum.
Odalara girip bakalım. Kod lazım bize.
Beni almadın, beni almadın.
Ara oğlum tek başına kodu.
Aa, arıyorum. Okey Allah. Kod yerine her şeyi buldum.
Korktum. Korktum. Bence bir şey söyleyeyim mi? Daha demin biz doğruyu.
Canavar burada. Bak bak.
Koş.
Öl orada.
Tamam, ilerledi oradan. Buradan sol tarafa doğru ilerledi.
Bence gel şurada bir yerde. Kod aynen burada bir yerde.
Kırmızı ışıklar herhalde illa bir şey gösterir. Şuna ana.
Gel gel buldum bir yer.
Buldun mu? Geliyorum hemen.
Bir yer buldum. Kod değil.
Geldi hocam.
Kod burada bir yerde olabilir.
Olabilir fakat canavar bizi bulursa şu anda psikopat oluruz. Gel gel gel.
Aa kod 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 burada, kod burada.
Nerede?
Şurada bak.
Ee,
Ben seni koruyorum, sen yap.
nasıl yapılıyor ya?
Ben yapayım dur. Beni koru.
Tamam, bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım.
Ananı sikeyim.
Tamam, onaylattım, kaçıyorum. Aa, iki, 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 iki. Hayır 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 hayır. Dibimde dibimde öldüm. Yakaladı beni. Evet.
Kodu gördün mü kodu?
Ee, kodu göremedim. Direkt orada submit dedim ama submit diyene kadar da öldüm. Gel bakalım. Aa, burada şey istiyor. Kodu göremedim. Orada tam da bitirdim, submit dedim fakat canavar tam da arkamdaydı. Dur bakalım. Ama şu anda yeri biliyoruz en azından.
A beş. İlk kod beş.
Tamamdır.
Öyle tabletler bulmamız lazım demek ki.
Ben de bakıyorum etrafa.
Tamam ara. Bu.
Bunlar illa doludur.
Öldü.
Öldü mü?
Evet evet.
Belli zaten. Ee, bana da bir efekt geldi. Oyunda herhalde bir cam barımız falan yok. Eyvah. Bana doğru geliyor. Seni mi gördü?
Yok.
Efendim? Tamam tamam. Evet. Ben bir etrafa bakıyorum. Biliyorum anne. Bakayım. Bir şey gözükmüyor. Sen de etrafa bak. Ben de bakayım. Bakayım bakayım. Canavarın tipi televizyon. Yani e, burada bir şey mi anlatılmak istiyor? Ben de anlamadım. Fakat televizyon içinde mor bir göz var. Canavar da mor.
Asiktir Illuminati ya.
Aa, önümde önümde gördüm onu yine. Kaçıyorum tekrardan. Aa. Tamam, ben kaçtım. Görüyorum canavarı.
Sağ mı gitti sola mı?
Kanki tam da şu anda o base'imizin ta önünden sola döndü.
Diğer tablet nerede hala?
Şu anda tam arkasında gidiyorum. Beni de görmüyor arkasındayken.
Kanka sol tarafı iyice aradım ama bir tane bile kod bulamadım ya. Temiz temiz. Temiz temiz.
Evet, kaçıyorum. Beni tekrardan gördü.
Aa buldum bir tane.
Ben de gördüm ama. Aa, kaçtım. Kaçtım. Ay, dibimdeydi. Kaçtım, güzel. Ben canavardan kaçtım. Şu anda ilk başta bekliyorum.
En azından diğerkini gördüm. Ee, gene buraya geliyor.
B iki elli iki.
Hemen arkasında dolaşabiliyorsun bu arada. Bak bana.
Bir anda arkasına dönerse göt olursun. Bir C bir.
Bak hemen önüne çıkar. Oraya girdi zaten.
Buldum.
Buldun mu?
Aha.
Onu nasıl görememişim ben ya? Aa.
Oyala sen gidip.
Tamam. Aynen buraya doğru geliyordu. Ben hemen oyalamaya başlıyorum.
beş iki bir beş.
Ona yakın mı? Kaç?
beş iki bir beş.
Eyvah, bana doğru geliyor. Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma. Kaçıyorum hemen. Kaçıyorum ve kaçtım. Oy. Tamam, güzel güzel. Evet şimdi burada evet koşuyoruz. Buradaki mantığı ben hala daha anlayamadım hikayesini. Evet, şu anda bir yerdeyiz.
Hocam Backrooms gibi bir şey galiba burası ya.
Galiba. Şu anda pek bir hikayesi belli değil. Devam ediyoruz. Belki hikayesi de olmayabilir. Evet. Sonunda başka bir asansör. Lütfen beni çıkışa götür. Diyoruz. Ama çıkışa mı bilmiyorum. Evet. Şu anda durdu. Açıldı kapı ve
Don't go it worse.
Don't'u silmiş. Demek ki git diyor. It gets worse. Ee, bu kötü yapar diyor ama o şeyi e, onu karalamışlar, iyi yapar diyor. Git, bu seni git e, daha iyi olur diyor.
Gitme daha kötü olur.
Evet.
Yani büyük ihtimalle yaratık yaptırma.
Um, Aa, bu çok uzun. Tamam. Oradan aşağı düşme, düşsem ne olur acaba? Ee, sonu gözüküyor. Anlıyorum. Devam ediyoruz.
Don't get lost. Sakın kaybetme.
Evet, flash açıyoruz. Ve devam ediyoruz.
Sakın kaybolma gibi bir şey olabilir mi o yazı?
Burada gene sesini duyuyorum. Aa, burada bir şey var. Aa, bir tane şalteri açtım ben. Bir oldu. Ses çıkartıyor şalterler.
Lan bir gelsene.
Şimdi
Aa kanka bizim kılığımıza bürünmüşler.
aa, cidden mi?
Evet. Ben sen sandım öldürdü beni.
O zaman, <laughs> o zaman sen eğilmemiz gerekiyor.
Gördün hani. Eğilmedin. Hay ananı sikeyim, gel gel.
Başka bir tanesini daha açıyorum. Açtım. İki. İkinciyi açtım.
Lan kendi, kendi beni kovalıyor. Arkanda, arkandaki sen misin?
<laughs> Yok.
Kanka altı tane yaratık peşimde.
Üçüncüyü açtım. Altı tane mi?
Evet. Oğlum birden fazla var.
Oha. E ben bitirdim şalterleri tek başıma.
Tamam.
Tamam, süper. Dördüncüyü de tamamladım. E şu anda labirentteyim. Çıkışı bulmam imkansız gibi bir şey.
Şu an ben seni bulmam imkansız amına koyayım. Anam diyor çıkışı yok.
Deneyeceğim. Kendi kendime savaşacağım büyük ihtimalle. Evet, rastgele bir şekilde ilerliyorum. İlla ki bir çıkış vardır. Onlar hep sana gözüktü.
Buldum.
Bana da şeyler, şalterler gözüktü.
Buldum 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 buldum.
Bulduysan ilerleyebilirsin. Yani orada beni de çağırır o anda. Evet.
Bu arada çok basit oldu lan.
Aha. Daha farklı bir asansör.
Kanka bir sen hiç yaratıkla karşılaştın mı?
Yo. Ben bu şalterlerin sesiyle yani
Kanka, kanka bana altı tane yaratık geldi. altı.
altı tane mi?
Evet.
Oha.
Kendi kendimi öldürdüm daha demin.
Evet.
Hocam bu ne? Mason mekanı mı?
Burada güvendesin diyor.
Siktir yaranı bacını sikeyim.
Burada da düşünceler diye bir tane şey var.
Kanka burada güvendiysem gö götümü gelip siksinler. Bir şey söyleyeyim mi?
Düşünceler diye bir tane otomat var burada. Burada da aynı şekilde.
Burada da var.
Burada bir şey var mı?
Aha!
Evet.
İçecek. O, gelmiyor bir şey fark ettim. Buraya mı atacağım?
Burada değil.
İçeceği aldım. Aa buraya koyacağım ya. Tamam. İçecek toplayıp şuraya koyacağız.
Aa. Pekala.
Kanka güvende falan.
Bir tane daha buldum.
Ben de bir tane buldum.
Ama yok. Bunda yok içecek.
Kanka içecek otomatların yanında değil. Her yerde olabiliyor. Son bir içecek kaldı.
Otomattan içecek düşmüyor. Bakıyoruz. Raflarda olabilir.
Buradaki bir tane buldum.
Buldun mu?
Aha.
Rafta mıydı?
Aynen iki tane vardı burada.
Tamamdır. Gidiyoruz. Ve evet. Düşünceler isimli içecekleri de koydum.
Hocam easy peasy.
Tamam. Güzel düşünceler, televizyon, kendimiz. Dur bakalım.
Aynen.
Hı.
Evet.
Sıradaki.
Mor ışık diye tekrardan.
Burada büyük ihtimal tüm yaratıklar falan olabilir ha.
Olabilir. Burada daha farklı yaratık da olabilir şu anda. Hiç bilmiyorum. Veya direkt hikayeyi bize sunabilir. Burası, burası çok soğuk diyor.
Burası soğuk. Ne yazıyor? İzin ver, izin ver. Nerede, nerede? Buradayım, buradayım. Nerede, nerede? Nerede izin ver?
Evet. Hatalar hatalar diye.
Gl- Glitch, glitch, glitch gibi bir yaratık.
Gel bakalım. Tamam gel bakalım.
Aa şey hani oyunun kapağında glitch gibi bir yaratık vardı ya.
Ha.
O. Şimdi onun mekanındayız.
Dur bakalım.
Ne yapacağız?
Şimdi her şey anlaşılacak. Yani daha iki tane episode daha olduğuna göre o direkt bize gösterilmez. O da zaten final boss'udur.
Yok bence o buranın şeyi. Er,
Bence burada gösterecek. ikide gelecek, üçte hepsi gelecek. Evet burası düz duvar.
ya belki aynen burada görebiliriz yaratığı.
Böyle e, kaçma falan tarzı olabilir. Yaratık bizi görecek, biz kaçacağız. Gel bakalım. Buradan ilerle ilerleyemiyoruz. O zaman şöyle düz gelmiştik. Sola dönelim. Tamam, burayı... Aa, tamam. Gel bakalım.
Burada bayağı bir gidiş var ya.
Sen de istersen dağılabilirsin. Burası ilk baş. Gel.
Gel gel.
Tekrardan bir dağılalım şimdi.
Gel gel burada da gidişler var.
Orası ilk baş değil miydi?
Yok gel.
Geldim. Geliyorum. Evet. Bence ilk başa gibi gidiyoruz gibi ama hocam.
Dön geri. Dön geri.
Evet, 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 evet.
<laughs> Sağ. Kapalı. Sol devam.
Ben şu yazıları okumak istiyorum.
Şuradan gidelim.
Nerede, nerede, nerede? Buradayım, buradayım, buradayım. Hata, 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 hata. Beni oradan çıkar.
Aha aha buldum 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 buldum. Nereye gideceğimizi buldum. Gel.
Geldim. I'm gonna get lost. Aren't it? Kaybol, kaybol, e, kayboluyor muyum? Yoksa değil miyim?
Bir sürü giriş var. Gel şurada bir giriş var. Şurada var mı bir bakayım.
Oraya da gidelim hocam.
Dur beni bekle beni. Beni bekle.
Bakıyoruz. Umarım bir anda jumpscare çıkmaz.
Evet. Orada bir gözler var. Bizlere bakıyor.
Yavaştan lavın mekanına yaklaşıyoruz gel.
Bu da nedir diyor. Gidiyoruz.
Götümüzde de kurt var zaten, lavuğa gitmesek olmayacak. Aha asansör.
Hemen.
Evet, lavuğun ilk gösterimini aldık.
Evet, hemen bakıyorum.
Lavuğun ilk gösterimini aldık.
Evet.
Bundan sonra da varsa büyük ihtimal o yaratıkla karşılaşacağız.
Olabilir. Bu oyun çok fazla Backrooms'a benziyor fakat bakalım çıkacak ortaya. Haydi bakalım.
Bu ne oldu lan?
Aa, anlıyorum. Şimdi okulda mıyım? Aa, adamın burası da neresi diyor. Gel bakalım.
Kanka kapının açılış sesi bile kor.
Aa, evet. Burada bir tane sandalye yamuk duruyor.
<laughs> Bu mu ilgini çekti? Aman koyayım.
Çekiyor. Gel bak. Mesela burada da bir ışık var. Ne ilgimi çekiyor?
C H P lan bu. C H P, C H P lan bu.
Ses geliyor. <laughs> Aman diyeyim. Aman diyeyim, öyle işte karışmıyorum. Evet, görünmüyor. Ha, o tıtık tıtık yapan bir tane burada ışık var.
Geliyorum arkandayım, ben sol tarafa gitmem siktize.
Gel bakalım. Aa! Aa!
Kanka ekranda K'da E bas.
Sen bunu gördün mü? Sen gördün mü?
Şey ne oldu söyleyeyim mi? Ek, ek, bir K'da E bastım, don't mo hareket etme dedi, sonra karakter önümden çıktı. Bak şurada.
Gördün mü? Gördün mü? O karakteri.
Evet.
Şeyi.
Evet evet.
O bana karşıma çıktı, sonra üstüme atladı.
Kanka o şey onu görünce hareket onu görünce hareket etmeyecek.
Hareket etme. Ha! Hareket etme diyor. Hayır hayır, eğilerek.
Ha dur. Bak.
Evet.
Bak. Hareket etmeyeceğiz. Normal koşma kanka, duramazsın. Yürüyerek git.
Dur bakalım. Ben dururum, sen de sıkıntı etme hocam ya. Gel bakalım. Aa, burası diye gösteriyor. Duruyoruz. Kayboldu. Gel. Evet. Ee, kırmızı oda. Herhalde koşu yapacağımız bir yer. Yok. Yok değil. Kırmızı oda.
Anahtarını bulacağız bence.
Gel bak.
Buraya anahtar falan bulacağız.
Duruyorum.
Senin gibi karakterin amına koyayım.
<laughs> Öldü mü? Ne oldu? Heh.
Yok.
Gel bakalım. Koş koş koş. Bir ses geliyor. Bir ses yükseliyor. Korkuyorum.
Sağ.
Aa, burada bir Ne? Diyor. Evet, oyunun ilk başındaki o ara sahnedekini gösteriyor. Gel bakalım. Burada bir aman diyeyim.
Yine mi sen orospu evlat?
Aman diyeyim. Aman diyeyim hocam.
Ben eğilemiyorum yine. Hay.
Buradan ayrılıyorum diyor.
Buradan çıkmalıyım diyor.
O tarz bir şey işte. İkisi de aynı mantık. Gitmem lazım diyor. Evet. Ses yükseliyor.
Dur beni bekle.
Burada üç tane televizyon olmaya başladı. Gel bakalım. Burada bir tane switch vardı. Onu çekiyorum.
Ay, kapı açıldı.
Evet. Duruyoruz.
Gelmeden önce bu arada zız diye ses veriyor.
Evet. İlk defa öğreniyorum. Haydi bakalım ilerleyelim. Acaba nereye açtı? O ha o kırmızı odayı mı açtı acaba?
Abi kapı kapı. Aynen aynen kapıyı açtı. Gelecek şimdi bu arada, haberin olsun.
Zaten geliyor. <laughs> Aman diyeyim. Koş koş koş. Evet, girdik içeri. Şimdi sağ. Gitti. Hemen asansöre biniyorum. Bastım. Güzel.
Sen geçme dedi orospu evlat.
<laughs>
Sen benimle kal aşkım.
Of. Haydi bakalım. Kırmızı mı? Eyvah. Pek de iyi bir şeye benzemiyor ama neyse. İlerliyoruz.
Nereye çıkıyoruz amına?
Dur bakalım. Evet, kapı açıldı.
Bak güvenlice açın.
Koşalım bakalım.
Hocam bu harbi Backrooms bu arada.
Ha. Havuzu.
Bu, aha bir şey buldum, anahtar.
Güzel. Yüzme havuzu dedim. Aynen, school pool. Ee, okul havuzu.
Böyle okul havuzun amına koyayım. Bu kaç kişi, milyon, milyon kişi girer içine.
Zaten içine de zıplanılmıyor.
Hocam böyle bir okul olduğunda biz mi gitmedik?
Harbiden ya.
Baksana hay.
Evet.
Kanka adamı
Eyvah. Allah'tan tek tek buldurtmadı var ya.
alt dördü koyardım.
<laughs> Gel bakalım. Oh.
Bir sağa sola bak bakayım, belki bir şey vardır burada.
Bakıyorum da eşyalar içine götür filan. Gel bakalım. Garip bir asansör şimdi de.
Kanka bizim bu asansör
Bence biz nasıl ya?
Asansör.
Aha. Asansör değişti, bir de soğuk bir yere geldik.
Kanka Blav'ın mekanına gidiyoruz.
Etrafı bak. Ekranın etrafı böyle soğuk oldu, şey oldu.
Aynen şey hatırlıyor musun? Bu yer soğuk dedi, sonra biz Blav'ın ilk gösterimini aldık.
Ha.
Şimdi galiba aynen.
He. Gerçekçiliğe geri döndüm diyor. Telefon çalıyor. Hemen bakıyorum. Telefona bakılmıyor. Pekala. Gel bakalım. En azından telefonun geldiği ses bizim base'imiz.
Blavuk burada gözükmüştü, hatırlıyor musun?
Bu arka plandaki ses ne ya? Böyle kalem cuklatma gibi filan da. Gel bakalım, burası değil. Aynen sola dönüyoruz, ilerliyoruz. Şimdi. Ha.
Aha lavuk gözüküyor. Yavaştan geliyor.
Burada oyunun ilk başındaki o main canavar gözüktü. Boş.
E, burası doluydu, hatırlıyor musun?
Evet, buradan da girilmiyor. Bir şey gözüküyor mu oradan? Pek gözükmüyor. Neyse gel bakalım. Senin gölgen nasıl bir şey ya? Gel bakalım. Ha, kapalı. E, A. interminalty. Filmi düşmüş.
Kanka bizde bir şey söyleyeyim mi? Bizde götümüzü sikerler burada.
<laughs> Aman diyeyim.
Adam üzerimizde film çekmek istiyor. Ben sana söyleyeyim, kaç.
Aman diyeyim aman. Gel bakalım, buradan ilerleyecekmişiz. Hop.
Ok yazısı gelmiş.
Bir şeyler kapalı diyor.
Işık amına koyayım, ne kapalı olacak.
Aha. Your founder. Senin bulucun tarzı bir şey. Ha, burada bir asansör.
Yönetmen yönetmen.
Bas.
Ne oluyor lan?
Ne? Ne? Ne?
Gelme, siktir git, istemiyorum.
Aman aman aman. Samara'ya dönmesin bu. <laughs> Aa, episode bir bitti.
E, sandalyecim gel bize sen.